Fakir ama gururlu da altıncı bölüm neler yaşandı? Fakir ama gururlu ailesi acımasız bir motorcu çetesi tarafından sürekli rahatsız ediliyordu. Mezarlıkta tesadüfen karşılaşılan devasa yaratık önlerine bir anda çıkıvermişti. Berat onunla arkadaş olmuştu. Acımasız motorcu çetesi hiç durur mu? Tekrardan fakir aileyi rahatsız etmek için evlerine gelmişti. Babayı rahatsız ettiler ve daha sonrasında bu duruma dayanamayan Berat'ın gizemli ve güçlü arkadaşı olaya müdahale etmek zorunda kaldı. Bir anda önlerine çıktı ve
O ne lan, T V T V o ne? Aa.
acımasız motorcu çetesi acınacak hale gelmişti. Öyle korkmuşlardı ki korkudan uzaya kaçtıkları NASA tarafından bildirilmişti. Evet, serinin devamı gelmesi için videoya like atmayı ve yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi yeni bölüme geçelim. Fakir ama gururlu. Berat, uyudun mu?
Baba bir şey diyeceğim. Biz hep böyle fakir miydik?
Oğlum, aslında biz hep böyle fakir değildik. Ben eskiden çok zengindim.
Ben o zaman kaç yaşındaydım?
Sen o zaman üç yaşındaydın.
Hmm.
Daha küçüktün. Sana şimdi eski zamanları anlatayım ister misin?
Olur.
Eskiden biz bundan dört yıl önce şöyle biraz dinlenelim ya. Vallahi zenginiz ama paramız var. Biraz kendimize ayıracak zamanımız yok ya. Sürekli iş, sürekli. Ah, biri geldi. Gel, iki dakika bir keyif yapayım dedim, biri geldi. Kızım şu kapıya bakar mısın, kim gelmiş? Bak kızım kapıya. Önemli biri değilse alma içeri.
Patron ne yapıyorsun mi ya?
Serdar'cığım hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim mi ya? Sen nasılsın?
Serdar'cığım. Serdar'cığım. Şu an baktım bilgisayara.
Vay vay.
Serdar'cığım görüyorsun değil mi hesabımızdaki parayı?
Vay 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 vay.
Vallahi kar üstüne kar yapıyoruz ha. Senin bu anlaşma çok iyi geldi. Bizim şirket bayağı büyüdü bu işte. Vallahi helal olsun. Serdar'cığım gel aşağı inelim. Şöyle güzel bir bahçede çıkalım. Şöyle bahçede temiz havayla beraber. Keyfin yerinde mi? Bir yaramazlık yoktur inşallah.
Evet efendim.
Yolunda mı?
Efendim şu an çevremizde birkaç kişi var. O yüzden güvenlik açısından sizi arka bahçeye alalım.
Gel arka bahçeye gidelim.
Gezmek istiyorum ya.
Gel gel Serdar'cığım gel. Serdar sana oo, bak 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 bak. Mehmet Usta'yı görüyor musun? Yemin ediyorum sana neler hazırlıyor. Kızım şu Berat'ı uyandırır mısın? Hadi Berat da gelsin. Berat da bize dahil olsun. Bak soframız hazırlandı. Hadi bakayım iyisin.
Üf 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 üf.
Serdar'cığım şu anlaşmadaki maddelere gelince sen oradaki bir maddede şunu yazmışsın.
Selam baba
Selam oğlum, gel otur. Gel otur canım. Bunun sorumlusu ben değilim falan yazmışsın. Sonuçta sen tamam parayı ben veriyorum ama eğer zarar ederse şirket bundan, bunun sorumlusu sensin yani, biliyorsun değil mi? O maddeyi kaldıracağız. Sen kendinden bütün sorumlulukları çıkarmışsın. Sorumlulukların sadece bana yüklemişsin.
Ee, eskiden çalıştığım şirket çok kötüydü. Hiç, yani hiçbir şey kabul etmiyordu. Sonra benim batırdığımı sandılar. Eskiden çalıştığım şirkette beni boşu boşuna atmışlardı. Nihat Bey şimdi oğlumu koymamın sebebi çünkü genellikle benim yaptığım işler çok iyi olduğu için siz de bunu biliyorsunuz yani bu da bir kanıt. O madde kalsın ki daha çok kâra geçebilirim. Daha mutlu yaşayabilirim. Daha rahat yaşayabilirim ya.
Serdar, ben sana güveniyorum. Öyle güveniyorum ki sana. Bak evimdesin. Şu korumalar var ya, şu korumalar, şu korumalardan kimse bu eve giremez biliyor musun? Bu eve tek giren insan sensin. Sana ne kadar güvendim. Şirketimde kaç binlerce insan çalışıyor ama daha şirketimdeki kimse gelip de müdürlerim falan hiç bu eve daha gelmedi. Sana güveniyorum Serdar. O yüzden seni evime getirebiliyorum.
Ama ya sen rahat ol.
Sen bana geçen hafta bir işten bahsetmiştin. Bir otel işi varmış. Otel satın alacakmışız. Doğru mu?
Hadi be ya. Kağıtta yanımdaydı, söylemeyi unuttum.
Ha, tamam. O anlaşmaya ben bir bakayım bakalım neler yazmışsın. Ben şimdi bu sözleşmeye bakıyorum, inceliyorum. Gene bak bu sözleşmede gene aynısını yapmış. Bak buradaki sözleşmede diyor ki eğer diyor bu şirket bu işten zarar ederse bundan sorumluluk ben duymuyorum diye yazmışsın. Şimdi altına artık sen de elini koy Serdar. Böyle şey olmaz.
Efendim şimdi siz rahat olun. Rahatınıza bakın. Büyük bir kasa alın. Paranızı oraya koyun. Hiç sıkıntı etmeyin. Ben halledeceğim.
Tamam, ben sana güveniyorum. Bak bu sözleşmeye, tamam bu sözleşme böyle kalsın bakalım. Sonra şey yapacağız, tamam. Ya Mehmet Usta getir bakayım yaptıklarından bir şeyler yiyelim. Kızım sen de bir yardımcı ol Mehmet Usta'ya. Evet kızım vallahi sen de çok hızlısın ha. Maşallah maşallah sen ne kadar güzelleştin ya vallahi billahi. Tamam kız, teşekkür ederim kızım. Oo bayağı donattılar masayı. Yiyin, iyice yiyin. Madem zenginiz her şeyi yiyin arkadaşlar. Berat'cığım karnını güzel doyur. Bak bugünleri çok ararsın ha sonra, yemin ediyorum. Amerika'ya gideceğim. Ee, buralar size emanet. Tamam mı? Buraları idare edersiniz. Serdar bak ben sana çok güveniyorum. İnşallah güvenlerimi boşa çıkarmazsın. Bak burada Serdar'cığım ben artık kalkıyorum. Mehmet Usta ev sana emanet. Mehmet Usta sen yoruldun artık. Yaşlandın herhalde. Biz seni değiştirek mi ne yapak ya? Gençler hadi gidelim.
Hadi ben de kaçtım. Bay bay.
Serdar, Serdar'cığım kendine iyi bak. Kızım sen bizim bavullar gel bir kızım kızım gel. Bu ne kadar da tez canlısın sen ya. Şimdi bavulları hazırla. Berat'ın bavulunu hazırla. Ondan sonra burada bekliyoruz hadi. Çabuk ol biraz. Korumalar sizde. Kızım sen onu benim arabanın bagajına koy. Hadi şimdi içeri girelim.
Biz getiririz efendim, sorun yok.
Güvenlik getiriyor. Gelin siz de. Diğer güvenlikler de gelsin. Ya bu korumalarla bir yerlere gitmek de benim canımı sıkıyor ama ne yapalım? Mecbur güvenlik nedeniyle korumalarla gitmek zorundayız.
Evet. Özel uçağıma da bindik. Berat'cığım gel. Vallahi bu zenginlik çok fena bir şey ya. Böyle böyle yatasım geliyor ya. Berat'cığım gel. Ozan güvenlik şefi.
Abi bekle bir dakika, bir dakika.
Tamam, artık rahat edebilirsiniz. Daha uçakta bir tehlike olmaz. İstediğiniz yere oturun. Kendinize bir şeyler alın. Ben de birazcık uyuyacağım burada. Tamam mı? Yorgunum, stresliyim. Amerika'ya gelince haber verin bize.
Efendim geldi, uçak inişi sağladı.
Çıkalım gidelim bakalım. Şu Amerika'daki oteli bir satın alalım. Sen bize geldik dedin.
Efendim.
Biz...
Efendim güvenlik için iki farklı araç değiştirmemiz gerekiyordu.
Ondan mı diyorsun? Tamam Ozan. Sen var ya güvenliklerin kralısın, liderisin. Geçelim. Hadi bakalım. Hadi kaldır bakalım bizi Ozan. Ozan gel gel. Gel yavrum gel. Ozan çok büyük bir problemimiz var. Ozan güvendiğimiz o Serdar denilen pislik bütün her şeyimizi almış. Bizi dolandırmış. Otele gitmiştik hani para almak için. O otelde satılmış. Adam her şeyimi satmış. Bütün mal varlığımı satmış ve şu anda cebimde param yok ve üstüne üstün banka hesaplarımdan bütün paraları çekmiş ve bütün şu anda hiçbir kredi kartım çalışmıyor. Durum çok kötü Ozan.
Efendim isterseniz bir eve uğrayalım. Zaten kapıda araçlar da yok. Araçları da satılmış sanırım. Getirtmediler daha.
Ozancım sen şimdi bu diğer güvenlik arkadaşlara bir şey söyleme. Bir bakalım her şey yolunda mı? Bir eve gidelim bakalım sorun var mıymış? Ondan sonrasına bakarız ne yapacağız.
Anlaşıldı efendim.
Hadi gidelim Ozan.
Baba niye arabamız yok, kapımız ve limuzinimiz?
Oğlum şu anda bir problem var. Büyük ihtimalle şoför uyuyakalmış. O yüzden arabamız yok. Sen merak etme, hadi gidiyoruz.
Baba bizim aşçı gibi mi?
Evet oğlum, bizim aşçı gibi. Ozan bak bakayım evde bir sıkıntı var mı? Sen bir önden git istersen.
Kimse gözükmüyor efendim.
Bana ne oldu ki evde sıkıntı var?
Bir şey yok oğlum, bir problem yok. Sen bir sakin ol. Gelin çocuklar bir bakalım şöyle.
Kim bu ya? Siz kimsiniz?
Asıl siz kimsiniz beyefendi? Burası patronun evi.
Ya burası e, bana burayı Serdar adlı birisi attı işte.
Nasıl sattı ya?
Serdar mı?
Ozan bir kenara çık bakayım.
Ya yok aslında yeni aldım.
Sen bir çık bakayım ya. Sen kimin evinden kim şey yaptı? Çık bakayım ya. Bir şey söyleyeceğim. Siz bu ev, sizin bu evde ne işiniz var?
Ya dediğim gibi Serdar diye birisi sattı bana bu evi.
Gö- görebilir miyim? Evranız var mı elinizde?
Ya bir saniye hemen getireyim evrakları ben.
Efendim isterseniz çıkarabiliriz ama gerçekten evi satmış olabilir.
Ben de ondan şüpheleniyorum zaten. Tepkimi büyük vermememin sebebi o. Büyük ihtimalle evi de sattı bizim. Ozan gerçekten evimizi satmış bu. Tamam tamam. Hadi gidelim. Bu ev bunun. Gitmek zorundayız.
Evimden hemen çıkın. Çıkın, polis çağır yoksa.
Tamam Ozan çıkalım.
Kapıyı
Ozan çıkalım tamam. Ozan farkında mısın? Evimi, Arabamı, bankadaki hesaplarımı, kasadaki paralarımı, her şeyimi bu dolandırıcı aldı. Ve artık Ozan sana da ödeme yapamayacağım. Yani istersen sen de işi bırakabilirsin. Çünkü artık sana ödeme de yapacak param yok. Hatta karnımı doyuracak param bile yok Ozan. Yani üzgünüm, böyle olsun istemezdim ama maalesef durum bu.
Aa.
Dediğiniz gibi biz de artık devam edemeyeceğiz korumaya.
Anlayışla karşılıyorum Ozan.
Hadi beyler gidiyoruz.
Ber
KURUMUŞ BOĞAZIM bekliyorlar yol ağzında.
Ya Berat işte böyle. Aslında biz çok zengindik oğlum. Evimiz vardı, arabamız vardı, her şeyimiz vardı.
Hmm.
Ama gel gör ki bir tane Serdar diye pis adamın yüzünden şu anda bütün evimiz, arabamız, uşaklarımız, hizmetçilerimiz, her şeyimiz gitti.
O bir şey diyebilir miyim?
Söyle oğlum.
Ee, bir tane program var. Onunla kayıp olanlar bulunuyor.
Sen nereden biliyorsun onu?
Yaman söyledi bana.
O programa katılıp biz o...
Oradan o adamı bulabiliriz. Sonra da onu bulup e, Tepegöz ona bir şeyler yapabilir.
Berat haklısın. Bunu yapalım. Uyu sen şimdi. Yarın kalktığımız zaman ilk işimiz yarın gidip o programa katılacağız ve o Serdar'ı bulacağız.
Olur.